İzler burada bitiyor.
Kurt Bey, sınır hattında sizi karşılamak için askerlerimiz hazır bekliyor. Ne durumdasınız?
Kuzgun birin kanamasını durdurduk. Ama bu şekilde çatışmaya devam etmesi imkansız.
Planı ne?
Sınıra yakın bölgedeyiz. Düşman telsiz bağlantısını dinleyebilir mi?
Mümkün.
O zaman planım bana kalsın. İletişimi kesiyorum.
Kurt Bey, yalnız kalırsınız. Hava puslu.
Kurdun sevdiği havalar. Mecbur kalmadıkça sakın ateş etme. Seni almaya geleceğiz.